Cumhuriyet Halk Partisi kırk bir ilde yaptığı ön seçimle milletvekili adaylarını belirledi.
En az on bir, en fazla yirmi iki tane okey tamam. yüz yetmiş üç. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Genel Başkan Kemal Kılıçdaroglu seçime girdiği İzmir ikinci bölgede otuz iki bin yetmiş beş oy aldı ve açık ara farkla birinci oldu. C H P liderini on beş bin altı yüz otuz dört oyla Mustafa Balbay izledi. Seçime Antalya'da giren eski Genel Başkan Deniz Baykal yaptığı yanlışlık nedeniyle oyu geçersiz sayılmasına rağmen listeye ikinci sıradan girdi. Eski Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül ise İstanbul ikinci bölgede beşinci sırada yer aldı. Sürpriz ise Ankara'da yaşandı. Ankara birinci bölgeden aday olan eski Genel Sekreter Önder Sav ve eski M Y K üyesi Hakkı Süha Okay listede yer bulamadı.